Bugün e, size özel eğitim hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Özel eğitim e, normal çocuklara da yapılabilen bir sistemdir. Sadece özürlü çocuklar için yapılan e, danışmanlıkları içermez. E, çocuğunuzun eğer yemeyle ilgili problemi varsa, yemek seçiyorsa, uyku uyumuyorsa, bir takım e, şımarık davranışları artık günlük yaşamınızı etkilemeye başladıysa, disiplin probleminiz varsa her yaş grubundan çocukla ya da anne babayla, anne baba okulumuzda ya da normal çocuk gelişim takibi atölyemizde çalışmalar yapmaktayız. Bugün size bunlarla ilgili bir örnek sunmak istiyorum. E, danışanlarımızdan bir tanesinin çocuğu e, yaklaşık üç buçuk dört yaş aralığında yemek yemeyle ilgili e, sorun yaşamaktalardı. üç, üç senedir yaşıyorlarmış zaten. Mamadan bir türlü katı besine geçilmemiş, çocuk yemek seçiyor filan. E, bunun üzerine bir de yeni bir kardeş edinildiğinde tamamen regresyona dönüşüp e, tekrar biberon kullanımı ve e, her şeyi reddetme, hırçınlaşma gibi bir takım sorunlarla bize başvuruldu. E, bu aile e, çevre koşulları değerlendirildi tabii ki öncelikle. Çocuğu tetikleyen ortamlar, biraz cesaretlendirme e, yapıldı. Anne baba eğitimi verildi. Bunun üzerine e, direkt artık çocukla çalışılabilir bir noktaya gelindiğinde e, çocuk için bir tablo hazırlıyoruz. Ben size bir örnek sunacağım bununla ilgili. Çocuğun problemi neyse, biraz içe kapanık bir çocukla çalışıyorsanız e, cesaretle ilgili bir tablo hazırlıyoruz. E, bu tabloda çocuğun özellikle sevdiği bir model aldığı bir çizgi film karakteri varsa buraya onun e, figürü çizilebilir. E, ya da e, biz cesaretle ilgili daha dışa dönük olmakla ilgili çalıştığımız için e, bir şövalyeyi seçtik. Çünkü çocuğun bununla biraz daha yatkınlığı vardı. E, çocuğun fotoğrafını büyütüp e, şövalyenin yüzüne yapıştırıyoruz ki e, tamamen karakterle kendini özdeşleştirebilsin. Bu tablonun üzerine çocukla o hafta ne çalışılacaksa bununla ilgili bir çizelge hazırlıyoruz. Bu çizelgede <clears throat> bu buraya raptiyelerle monte ediliyor ve bu cesaret tablosu çocuğun odasına ya da e, gelip giden misafirlerin herkesin görebileceği bir koridor olabilir, bir yere asılıyor. E, çocuk gelen misafirlere, özellikle model, rol model aldığı insanlara e, artık onun bir tablosu olduğuyla ilgili bir e, sunum yapıyor ya da işte bakın benim yıldızlarım var filan gibi. Biz burada üç temel e, şeyle çalışıyoruz. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada bir taç resmi var. Bizim için cesareti e, temsil eden e, hikayelerin içinde e, bununla ilgili çalıştık daha önceden. Bu, bu nedenle buraya bir taç resmi e, kullandık. Yatağa ayrı yatmakla ilgili, yatağa zamanında, saatinde gitmekle ilgili bir sorunumuz var. Bu nedenle burada uyuyan bir çocuk resmi var. Burada da yemek yiyen bir afacan resmi var. E, kendi yemeğini yiyebiliyor. Bunun, e, buna bir görsel okuma tablosu diyoruz terapi seanslarında. Çocuk, e, henüz okuma yazma düzeyinde olmadığı için çocuğa tamamen resimlerden oluşan bir görsel okuma tablosu hazırlıyoruz. Bunlar şeritler halinde kesilip buraya monte edildikten sonra, e, çocuğun sonucunda ulaşacağı ödülle ilgili bir resim seçiliyor. Bu resimde bu tablonun son kısmında yine buraya raptiyelerle tutturuluyor. Daha küçük bir formda kesildikten sonra. Ee, bizim çocuğumuz çok fazla, şimdi yaz dönemi de olduğu için çok fazla su kaydırağı ve havuz seviyor. Ee, bu nedenle haftalık ödülü <clears throat> bu, e, tablonun sonucunda ulaşıl, burada yıldızları tamamlandığında ulaşacağı ödülün resmi burada yine, e, kalenin tepesine monte ediliyor. Bu tablo için yine daha önceden hazırlanmış çıkartmalar, e, sunuluyor çocuğa ve bu tabloyu nasıl kullanacağı anlatılıyor. Bu tabloda küçük yıldızlar kullanıyoruz biz. Bu küçük yıldızları her doğru davranıştan sonra, yani bunlar günlük kutucuklar, burada beş tane var. E, pazartesi günü zamanında işte kendi yatağına gitti ve yattıysa hiç uyarı olmadan, hiçbir sorunla karşılaşılmadan gidip yatağa yatmadan önce bir yıldızını kendi kutucuğuna yapıştırıyor. Bu şekilde bir haftanın sonunda burada on beş tane yıldız oluyor. Ee, biz bu on beş yıldızda öncelikle çocukla bir anlaşma yapıyoruz. Bu, burada on beş tane kutucuk var. Ee, senin buradan en az on tanesini doldurman gerekiyor. on yıldızı saydığımız zaman, e, sondaki ödüle ulaşabileceksin gibi. Bu davranış, e, tablosunun içerisinde elbette ki sadece bununla sınırlı değil. Çocuğa, e, yaptığımız terapiler sırasında çocuğa özgü, içinde onun isminin geçtiği, e, hangi modülle çalışılıyorsa, örneğin çocuk işte içe kapanık ve cesur olmakla ilgili çalışılan bir şeyde bir resimli hikaye hazırlanıyor. Tamamen kendi adına yazılmış bir hikaye. E, örneğin işte minik ejderha Ali o gün çok korkmuş yatağına, e, tek başına gitmekten ama işte ışıkları, e, yakabildikten sonra tek başına işte uzanmış, ışığı yakmış filan gibi. Son derece basit ama çocuğun kendi fotoğraflarının da içinde bulunduğu, çocuğa da hediye ettiğimiz bir resimli, e, kitap oluşturuyoruz. Bu kitapla, e, biraz yüreklendirme sağlanıyor.
Yine yeme becerilerinde tamamen çocuğa özgü bir hikaye yazılıyor yine. Bu hikayenin içinde, e, yemekler belli oyunlar haline sokup belli süslemelerle o, orada, e, resmediliyor. Ve her günün sonunda anneden örneğin işte, e, ejderha ile ilgili, küçük ejderimizle ilgili bir hikayemizde biz işte sihirli yumurtalar diye bıldırcın yumurtalarını kullanıp bir, e, yeşillik yaprağı, marul yaprağı gibi bir şeyin içinde, e, haşlanmış küçük bıldırcın yumurtalarını kahvaltı olarak anlatmıştık hikayede. Ve çocuk kendiliğinden gidip işte kahvaltı sofrasında, e, o kitapta okuduğu, e, ejderha kahvaltısını, sihirli yumurtaları görünce hiç itirazı <laughs> olmadan, oysa ki asla yumurta yemeyen bir çocuktu, hiç itirazı olmadan onu yediğinde daha cesur ol-, olacağını iddia ederek, e, bu serüveni ve bu hikaye yaşamın içine kendiliğinden katılıyor. E, bu süreç yaklaşık iki ila üç hafta sürüyor her davranış problemi için. E, sonuç olarak yüzde doksan sekiz başarı sağlıyoruz sıfır altı yaş grubunda. E, her tür davranış problemi, fobi, e, belli bir, e, duruma uyum sağlayamama, okul başlangıçlarında, yeni kardeş o-, olmasında ya da çok genç yaşta anne olan, e, annelerde, bakıcıyla ya, e, ya da işte anneanneyle, e, farklı insanların disiplinleriyle bir arada büyümesi gereken çocuklarda böyle iki üç haftalık programlarla onun bütün yaşamına mal olmayı, e, mal olmasına engel olacak birçok güzel davranış kazandırıyoruz, e, daha güzel bir gelecek için. Teşekkür ederim.